Şol gökleri kaldıranın, donatarak dolduranın, ol deyince olduranın doksan dokuz adıyla, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, merhaba merhaba şehri siyam merhaba, merhaba merhaba şehri Ramazan merhaba. Herkese merhaba, Çiz ve Anlat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Nur, bu kanalda sizlerle beraber en sevdiğimiz hikayeleri renklendiriyorum. Bugün de sizlerle beraber çok güzel bir şey kutlamak için buradayım. Ramazan ayına giriyoruz bugün. Bugün Ramazan ayının ilk günü. Bunun sevinci içerisindeyim. Ve bugünden sonra Ramazan ayı boyunca inşallah bütün paylaşımlarım da buna yönelik olacak. Derler ki Ramazan'ı sevmek bir iman alametidir. Ben de bu yüzden her Ramazan öncesi kalbime böyle bir sorarım. Seviniyor musun diye. Ramazan'ın daha böyle gelmeden insanın kendini bildirme hissi bile o kadar güzel ki, o kadar güzel bir aya giriyoruz ki hepimiz aynı saatlerde sahura kalkıyoruz. Aynı saatlerde iftar yapmanın sevinci içerisine giriyoruz. Ortak bir duyguyu hep beraber hissediyoruz. Ve en önemlisi bunun farkında oluyoruz. Diğer zamanlardan farkı bu. Aslında hepimiz cemaatle namaz kılıyoruz. Evet, günlük rutinlerimizde aynı hal içerisindeyiz ama bir farkındalık halinde bunları yapıyoruz. Ve Rabbim öyle güzel bir şey yapıyor ki bize. otuz gün boyunca şeytanı bağlıyor ve aslında bir eğitim programı içerisine giriyoruz. Bir pratik vaktimiz var şu anda otuz gün boyunca. Neyi ne kadar iyi yapabilirsek, neyi ne kadar iyi öğrenebilirsek aslında şu zamanda öğreniyoruz. Görüyorum arkadaşlarım, kardeşlerim, benden yaşça küçükler, benden yaşça büyükler çok güzel Ramazan için programlar hazırlıyor. Bir yandan da çalışanlarımız var, sınavlara hazırlananımız var, farklı koşuşturmacalar içerisinde olanlar var. E, başka şeylerle uğraşanlar da var benim gibi. Ben de bu alanı güzel bir şekilde kullanmak istiyorum sizlerle beraber. Elimden geldiğince. Bugün de o yüzden ilk sorumuzla başlayalım. Neden oruç tutuyoruz? Bir şeyin nedenini bilince sonucu da aslında o kadar güzel oluyor diye düşünüyorum. Bu yüzden ilk bu soruyla başlamak istedim. Bir de şu var, ibadetler bize verilen bir görev, bir yük, bir sorumluluk. Evet ama aynı zamanda çok büyük birer de nimet bize verilen. Bunun biraz farkında olmamızı istiyorum. Özellikle kendimin. Biraz da aslında bu içerikleri yaparak kendimi de geliştirmek istiyorum. Çünkü bu içerikleri yaparken çok fazla şey okuyorum, dinliyorum, öğreniyorum ve bunları size aktarmak istiyorum. Peki sizce neden oruç tutuyoruz? O herkese söylediğimiz fakirin halinden anlamak için mi sadece? Evet, bu da çok güzel bir gaye ama bunun temelinde aslında çok daha güçlü bir neden yatıyor.
Oruç hakkındaki ayetler Bakara suresinin yüz seksen üç ve yüz seksen yedinci ayetler arasında geçiyor. yüz seksen üçüncü ayette ey iman edenler, sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizin üzerinize de oruç farz kılındı. Ta ki korunasınız buyurarak orucun hikmetine aslında dikkat çekiliyor. Burada söylenilmek istenen aslında içerimizde koruma duygusunu yetiştireceğiz. Peki bu koruma duygusu ne? Aslında bize normalde helal olan şeyler de haram kılınıyor Ramazan ayında. Zaten haram olanlar günlük zaman içerisinde de evet haram yapmamamız gerekiyor. Ama Ramazan ayında bir de yemek içmek gibi bize helal olan şeyler bile haram haline geliyor. Aslında çok güzel bir eğitim programı. İnsan nefsine aslında neler yapacağını gösterebilmek için otuz gün bizim için bir pratik bir eğitim programı olarak bakabiliriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki oruç bir kalkandır. Bilindiği gibi kalkan eskiden savaşlarda insanı düşmanın kılıcından koruyan bir vasıta. İşte oruç Müslümanı dünyada günah işlemekten, ahirette cehennem ateşlerinden koruyan bir vasıta haline geliyor. Dünyada her kötülüğün başı Allah'ı unutmak ve sorumluluk duygusunu kaybetmek. Oruç ise bize daima Allah'ı hatırlatarak sorumluluk duygumuzu geliştiriyor. Aslında insanın kendisini geliştirmek için, içerisindeki bu koruma duygusunu geliştirmek için verilen bize bir nimet. Mesnevi'de anlatılan bir kıssa var. Bir adam evinin önüne dikenler dikiyor. Ve daha sonra komşuları bu dikenlerden rahatsız oluyor. Diyor ki bunu kes çünkü bu bizi huzursuz edecek. Adam diyor ki daha sonra keserim ve dikenler büyümeye başlıyor. Komşuları diyor ki ya bunlar bizi hakikaten rahatsız ediyor. Kes artık. Adam diyor ki ya sonra keserim. Sonra keserim. Ve daha sonra alim bir zat geliyor diyor ki oğlum bak bu dikenler geliştikçe sen zayıflıyorsun. O dikenler güçleniyor, sen zayıflıyorsun. Acele et diyor. Aslında on bir ay boyunca yaptığımız, görmezden geldiğimiz, göz ardı ettiğimiz her ne varsa Ramazan bize verilen, bunları kökünden söküp atmak için verilen bir nimet haline geliyor. Aslında tabii ihtiyaçlarımızı bile yapmayarak nefse acizliğini, kulluğunu gösterebiliyoruz bu şekilde. E tabii ki de nimetlerimizin de kıymetini anlıyoruz. Merhamet duygularımız gelişiyor. Rabbim inşallah bu Ramazan'ı bütün dertlerimizin şifası kılsın. Ya aşağıya yorumlara lütfen hikaye önerilerinizi bırakın. Ben onları mutlaka okuyorum, değerlendiriyorum. Sizlerle beraber çok güzel içerikler üretmek istiyorum bu Ramazan ayı boyunca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.